Merhaba arkadaşlar, tekrar merhaba. Evet, bugün de bir teknik paylaşım için beraberiz. Sizinle Sufi nefesi olarak da adlandırılan bir tekniği, nefes tekniğini paylaşmak istiyorum. Bu nefes tekniğini paylaşmamızın amacı içinde bulunduğumuz dönemde bizi etkileyen olumsuz duygulardan arınmak ve o olumsuz duyguların verdiği negatif enerjiyi atmak için bunu paylaşıyorum. Bu nefes tekniğinin faydalarını alışkanlık haline getirdiğinizde daha net anlayabileceksiniz. Sufi nefesi veya benim çalışmalarımda, seminerlerimde akılda kalması için fora tekniği olarak nitelendirdiğim bir teknik. Çeşitli uzmanlık alanlarındaki kişiler bunu farklı isimlerle nitelendirilmekte. Hatta bazen farklı tekniklerle bunu sunabilmektedirler. Ama esas olan bunun size faydasının olması. Fora tekniği ilk olarak en çok faydası bir kere sizin heyecanınızı yatıştırması, heyecanın size vereceği sizi bloke eden duygulardan kurtulmanız, sizi rahatlatması ve fora tekniğini yaptığınızda yaptığınız işe odaklanmanızı, onun da ötesinde varsa işte kaygı, endişe, onlardan bir miktar kurtulmanızı sağlayacak. Hemen kurtulmanızı sağlayıverecek bir teknik. Biz daha çok öğrenci koçluğunda, ben daha çok öğrenci koçluğunda fora tekniğini öğrencilere, sınava girenlere veya mülakata girenlere, eğitim koçluğu yaparken bir takım sunumlarda, işte doktora sunumu ve benzeri seminer sunumlarında başarılı olmaları için bu tekniği onlara gösteriyorum, öğretiyorum ve güzel sonuçlar aldık, çok güzel geri bildirimler aldık. Çok sayıda doktora öğrencisi, çok sayıda seminer sunum yapmak üzere olan öğrencilerin başvuruda bulundular, onlara yardımcı olduk ve çok başarılı sonuçlar aldıklarına dair geri bildirimler aldık.
Sufi nefesi veya benim öğrencilerle çalışmalarımda adlandırdığım gibi fora tekniği bir nefes alma tekniği ve gerçekten sizi yaptığınız işe odaklanmanızı sağlıyor. Şöyle söyleyebilirim daha açıklayıcı olması bakımından. Herhangi bir sınava giren öğrenci hem kaygılarından, endişelerinden veya endişelerinden bir miktar kurtuluyor ve o anda sınav esnasında her iki beynin her iki lobunu harekete geçirdiği için daha fazla soru çözerek daha başarılı olabiliyor. Ben en az 10 soru diyorum. Bu tekniği uygulayan öğrencilerim en az 10 soru daha fazla çözüyorlar. Daha başarılı oluyorlar. Bunu yaklaşık olarak bulduğum bir rakam bu. Ama şunu söyleyebilirim, bu tekniği uygulayıp da başarılı olmayan bir öğrencim yok. Çok güzel sonuçlar aldık. Bunun bilimsel açıklaması da şu şekilde. Biraz sonra zaten tekrar ben fora tekniği, şimdi fora tekniğini göstereceğim veya sufi nefesini göstereceğim. Orada da anlayacaksınız. Şimdi burada bilimsel açıklaması şu şekilde yapılabilir fora tekniğinin. Bir kere beynimizde iki lob var. Sağ lob ve sol lob. Beynimizin iki lobunu bazen ikisini birden, bazen birini daha aktif, daha etkin bir şekilde kullanıyoruz. Sağ beyni kullananlar daha çok, sağ beyin dediğimiz insanlar daha çok sağ lobu kullanıyorlar. Sol, tabii sol lobun fonksiyonu sağdaki bedensel hareketlerin kontrolünden sorumlu olmakla birlikte veya sağdaki lobun bedensel hareketler üzerindeki etkisi olmakla birlikte biz daha çok bu iki lobun birbiri arasındaki iletişime odaklanıyoruz. İki lob arasında aslında normalde bir iletişim bulunmadığı söylene gelmiştir. Yapılan araştırmalarda bu iki lobun iletişimi sadece burnumuzla aldığımız nefesi burnumuzla burnumuzun diğer deliğinden vererek iletişimi sağlayabiliyoruz. Yani burnumuzdan aldığımız bir nefesi aldığımız burun deliğini kapatarak diğer burun deliğinden vererek sağ ve sol lob arasında bir etkileşim sağlıyoruz. Bir enerji geçişi sağlanıyor ve burada her iki lob aktivite edilmiş oluyor. Dolayısıyla sağ ve sol lob birlikte çalışarak odaklandığımız konuda bizi başarıya götürüyor. Daha çok hatırlıyoruz, daha çok kendimizde, daha çok bilinçli cevaplar ve mantıklı cevaplar bulabiliyoruz yaşantımıza ilişkin. Burada sağ ve sol lobun tek iletişim biçimi olarak adlandırdığımız bu mevzu, birazdan zaten göstererek de siz de bunu fark etmiş olacaksınız. Tekrar merhaba. Evet, bugün sufi nefesi veya fora tekniği nefesiyle ilgili bir uygulamayı sizinle paylaşmak istiyorum. Burada bilinmesi gereken şimdiki zaman, gelecek zaman ve geçmiş zamanla ilgili nefesin bu zaman dilimleri üzerindeki etkisi bilinmeli. Şimdi biz herhangi bir çalışmayı yaparken eğer geçmiş zaman dilimindeki yaşantılarımız bizi etkiliyorsa, onun etkisinde kalıyorsak, bu bulunduğumuz zaman dilimini geçmeden, yani şimdiki zamana geçmeden işimize odaklanamayız. Şimdiki zaman sonsuz bir anı anlatır. Eğer duygu olarak, bilinçaltı olarak geçmiş zamanda bir işe odaklanmaya kalkarsak, o ana odaklanmadan, şimdiki zamana geçmeden daha başarılı olamayız. Diğer taraftan gelecekle ilgili endişe ve kaygılarımıza ilişkin duygu ve düşünceleri yaşarken de aynı şekilde şimdiki zamana geçmeden daha başarılı olamayız. Çünkü şimdiki zaman sonsuz bir anı ifade eder ve şimdiki zamanda ne geleceğe ilişkin endişe ve kaygılar vardır, ne de geçmişe ilişkin korku, bilinçaltı olumsuz duygular zihnimizde yer alır. Şimdiki zaman sonsuz bir anı ifade ettiği için biz orada kendimizi şimdi ve burada başarılı, şimdi ve burada zamanında başarılı olabiliriz. Yani şimdi ve burada tekniğiyle bu nefes tekniğini birleştirerek şimdiki zamana geçip, çünkü şimdiki zamana geçmenin biricik yollarından biri de aslında nefes alıp vermektir. Yani sizi şimdiki zamana ulaştıracak olan da geçmişteki olumsuz duygulardan, yaşantılardan ve gelecekteki endişe ve kaygılardan uzaklaştırarak şimdiki zamana ulaştıran şey ise yine nefes. O yüzden bu sufi nefesini öneriyoruz. Öğrencilere öneriyoruz sınav öncesinde.
Sınav kaygısı yaşayanlara öneriyoruz. Mülakat, seminer vermek için hazırlanan, eğitim vermek için hazırlanan profesyonellere veriyoruz. Doktora tezi sunumu yapmak için veya başka sunumlar yapmak üzere hazırlanan danışanlarıma bu tür tekniği veriyorum. Tabii burada dediğim gibi esas olan şimdiki zamana geçebilmek, odaklanabilmenin biricik yolu. Şimdiki zamanda sonsuz bir an var ve başarı şimdiki zamanda. Ve geçmişteki olumsuz duygulardan ve gelecekteki endişe ve kaygılardan kurtularak şimdiki zamana geçmenin de biricik yollarından birisi nefes alışveriş tekniği olarak sufi nefesi veya işte fora tekniği olarak gözüküyor. Şimdi bunu hemen başlayalım isterseniz. Merak ettiğinizi biliyorum. Öncelikle burnumuzdan nefes alıyoruz. Burnumuzun bir deliğinden nefes alıyoruz. Burnumuzun bir deliğinden nefes alırken aynı nefes aldığımız burnumuzun deliğini kapatarak diğer burnumuzun diğer deliğinden aldığımız nefesi veriyoruz. Yavaşça alıyoruz, derin bir nefes alıyoruz, yavaşça alıyoruz ve yavaşça bırakıyoruz. Yani aldığımız nefesi diğer burun deliğimizden vermek burada esas, tekniğin esasını oluşturuyor. Bu loblar arasında sağ ve sol beyin lobları arasındaki enerji geçişini sağlıyor. Dediğim gibi bu enerji geçişi her iki lobun aktif olarak çalışmasını, yaptığımız işe odaklanmamızı, rahatlamamızı, endişe ve kaygılardan uzaklaşmamızı sağlıyor. Çünkü şimdiki zamana geçiyoruz. Şimdiki zamanda geçmiş yok. Şimdiki zamanda gelecek de yok. Yani gelecekteki endişe ve kaygı da yok. Dolayısıyla başarı bu noktada başlıyor. Hemen başlayalım. Önce bir nazalımızı temizleyelim. <coughs> Evet, burnumuzun bir deliğini baş parmağımızla kapatıp sol burun deliğimizden derin bir nefes alıyoruz. Derin ve yavaş bir nefes alıyoruz burun deliğimizden. Evet. Sağ burun deliğimizden veriyoruz. Yani nazallarınız açıksa, burun delikleri açıksa bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Dediğim gibi derin bir nefes, diyaframdan derin bir nefes burnumuzdan alıyoruz. Burnumuzun bir deliğinden alıyoruz. Diğer deliğinden aldığımız nefesi veriyoruz. Fakat alırken yavaş alıyoruz ve yavaş veriyoruz. Bunu 8-10 defa yaptığımızda Beyindeki loblar arasında, sağ ve sol loblar arasındaki enerji geçişini sağlamış oluyoruz ve bu derin nefes alışverişlerle şimdiki zamana geçmiş oluyoruz ve şimdiki zamanda sonsuz bir an olduğu için ve kaygılardan, endişelerden uzak olduğumuz için ve geçmiş yaşantılardaki olumsuz duygu ve düşüncelerden uzaklaştığımız için işimize daha odaklanıyor, daha hatırlayan bir zihinle daha başarılı oluyoruz. Bunun açıklaması bu. Tabii başka açıklamaları da biraz önce, bunun faydalarını da biraz önceki videoda çektim. Şimdi tekrar yapalım. Derin bir nefes diyaframdan, hemen göbeğimizin iki parmak altından derin bir nefes alıyoruz. Evet, bu şekilde. Burnumuzun deliğinden derin bir nefes alıyoruz. Yukarıda bekletiyoruz. Yani içimizde nefesi tutuyoruz ve yavaşça bırakıyoruz. Evet, bu şekilde eğer nazalımız açıksa sol burnumuzun deliğinden nefesimizi yavaşça alıyoruz. Sonra nefesimizi yukarıda tutuyoruz, içimizde tutuyoruz ve sonra aynı hızda bırakıyoruz. Bunları 8-10 defa yaptığınızda, en az 8-10 defa yapmanızı tavsiye ederim. Ne zaman? Sınav öncesi, mülakat öncesi, seminer öncesi, önemli bir çalışma öncesi, paniğe kapıldığınızda, strese kapıldığınızda, heyecana kapıldığınızda, kaygılandığınızda, endişelendiğinizde hemen öncesinde bunu yapabilirsiniz. Bunu yaptığınızda sağ ve sol beyin lobları sizi bir dinginlik içinde, bir odaklanmayı arttırarak, yaptığınız işe odaklanmayı arttırarak, bir taraftan da varsa stres, varsa endişe, kaygı, onlardan sizi sıyırarak şimdiki zamanda rahatlatıyor. Ve şimdiki zamanda daha rahat çalışmanızı yapıyorsunuz. Kendinizi daha iyi hissediyorsunuz. Bunu alışkanlık haline getirdiğinizde kendinizi çok daha iyi hissedeceğinizden emin olabilirsiniz. Umarım yaşamınıza bu teknikle önemli bir katkı sunmuş olurum. Başarılar dilerim. İyi günler.